Bölüm seksen yedi. Saldırı başlar. Kan Tanrısının amacı kitlesel imha yeteneği olan makineleri yok etmekti. Bu nedenle patlayıcı başlığa sahip okları tek tek yollamayı sürdürdü. Bir, iki derken neredeyse on araç yok olduğunda diğer makinaları kullanan kişiler paniğe kapıldılar. Askerler yok edilenlerin ok marifetiyle bu hale geldiğini tahmin dahi edemezlerdi. Onlara göre böyle büyük çapta bir yıkım için ağır silahlar gerekliydi. Yaşadıkları şaşkınlıkla beraber lav püskürten makinelerin silahlarını ateşlediler. Kendilerini bir daire içine alarak atak yapmaya başladıklarında çevredeki arkadaşları pek umurlarında değildi. Koyu sarı duvarların arasında tam bir keşmekeş yaşanmaktaydı. Paralı askerler çok güvendikleri silahlarıyla ölümü tadıyorlardı.
Salaklar! Hemen atağı kesin! Kardeşlerinizi öldürüyorsunuz!
Tek gözü bantla kapatılmış adam sinirle bağırıyordu. Onu öldürmek her şeyi sonlandırabilirdi. Nafız da bunu düşündü ama bu kişi henüz kendini ortaya çıkarmamıştı. Komuta merkezi olarak kullandığı çadırın içinden emirleri vermekteydi. Sesi bazı mekanizmalar sayesinde portatif kalenin her köşesinde çınlıyordu. Savaş makinalarının susmasıyla beraber yarattıkları vahşet açığa çıktı. Yanan insanların acı çığlıkları etrafta koşuşturmaktaydı. Zaman tekrar saldırmak için biçilmiş kaftandı. Nafız daha önce saldırdığı yönün aksi istikametine doğru atışlarına başladı. Birer birer patlayan savaş makinaları paralı askerlerin savaş gücünün gittikçe azalması anlamına geliyordu. Bütün dikkatler bunu yapan kişileri bulmaya çevrildi. Kan tanrısı çemberin daralmaya başladığını sezince yayını gökyüzüne doğrultup bir atış yaptı. Kan kırmızı ok yeterli yüksekliğe vardığında patlayıverdi. Işıklar saçarak karanlık bulutların içinde birkaç nefes boyunca parlayacaktı. Bu çekiç dövene yollanmış bir mesajdı. Ordunu al ve saldırıya geç. İşler kıvama geldiğinde daha fazla beklemenin lüzumu yoktu. Demir tavında dövülmeliydi. İşareti paralı askerler de gördü. Saldırı sadece içeriden değil dışarıdan da gelecekti. Amaçsızca hedeflerini arayan okçular surların üstündeki yerlerine koşuyorlardı. Dışarıda kalan askerlerin içeri alınması gerekiyordu. Yakında bulunanlar açılan kapıdan hızla içeri girmeye başladılar. Bazı takımların geri dönmesi biraz vakit alacaktı ve sürpriz bir saldırıya uğramamak için içerideki takımlar kapıya destek vermek zorunda kalmışlardı. Ortam kan tanrısı için daha güzel olamazdı. Saldırılarını gerçekleştirirken iyice rahatlamıştı. otuz savaş makinesinden geriye iki elin parmaklarından az sayıda kaldığında orkların gümbürtüleri kulaklara ulaştı.
Nafız'ın kabileye sızışı ve saldırı işareti vermesi arasında çok vakit geçmedi ama yarattığı tahribat devasaydı. Sıra son darbeyi indirmeye geldiğinde artık sayısal avantajları kullanmanın vaktidir diye düşündü kan tanrısı. elli bin kişilik ork ordusunun üstlerine geldiğini gören okçuların dizlerinin bağı çözüldü. Kendilerine düşmanın bir grup asi olduğu, sayılarının ise en fazla on bini bulacağı söylenmişti. Ödülün büyüklüğüyle gözleri dönen paralı askerler nasıl bir hata yaptıklarını geç de olsa fark edeceklerdi. Hala bir umut vardı. Çelik silahlar duvarlara zarar veremediğinden şimdi yardım talebinde bulunurlarsa bağlı oldukları organizasyon kendilerini kurtarmak için harekete geçebilirdi. Kaptanları da bu düşünceler içinde emirlerini yağdırıyordu.
Yerlerinizi terk etmeyin. Sayıları ne kadar fazla olursa olsun surları aşmaları mümkün değil. Yardım gelene kadar dayanacağız.
Duydukları ses korkudan elleri ayakları tutmayan savaşçıları cana getirecekti. Kaptanlarıyla beraber bundan çok daha zor durumlardan sağ çıkmışlardı. Plan gayet mantıklıydı ama zor oyunu bozacaktı. Hesap edemedikleri şey surların içinde bulunan Nafız'dı. Kapıya doğru hücum eden ordu gökyüzünde ikinci parlak işareti görünce istikametini o yöndeki duvara doğru değiştirdi. Orduyu savunmanın en düşük olduğu yere yönlendiren kan tanrısı işi şansa bırakmamak adına bilekliklerinden kan hançerlerini çıkardı. Elindeki silahlarla iki savuruş gerçekleştirdiğinde duvarlarda herhangi bir hasar görünmüyordu. Neden sonra yavaş yavaş sallanmaya başlayan bir bölüm sur diğerlerinden ayrılarak içeriye doğru devrildi. Nafız atakların içine büyük miktarda güç koysa da asıl numara keskinliklerindeydi. Mumu kılıcıyla kestikten sonra nefesiyle üstte kalan parçayı deviren silahşörün numarasını koskoca kale duvarlarında gerçekleştirmişti. Çekiç döven liderliğinde son sürat gelen ordu açılan boşluğu görünce iyice iştahlandı. Ne etrafa kurulan tuzaklar ne de çelik ağlı pusular hızlarını kesemiyordu. Yıkılmış barajdan taşan sular gibi orklar düşman mevzilerine girmişti. Ölüm korkusuyla savaş makinelerini terk etmiş olan askerler şu an çok pişmandı. Düşmanlarını düşürdükleri tuzağın içinde bu sefer kendileri vardı. Her an sayıları hızla azalıyordu. Kollar, bacaklar etrafta uçuşmaktaydı. Gözleri dönmüş orkların önünde duranların sonu acılı ölümden başka bir şey değildi. Temizlik hızla sürerken çekiç döven istikametini şefin çadırına çevirdi. Düşman komutanı orada olmalıydı. Yanında yiğitleriyle beraber içeri girdiklerinde hiç beklemedikleri bir manzarayla karşılaştılar. Şeffaf bir küpün içinde tek gözünde bant olan adam sakince içkisini içiyordu. Yere bağdaş kurarak oturmuştu ve sanki sessiz bir akşamda hayatın keyfini sürüyor gibiydi.
Bir anda karşısında beliren orklara bakarak pis pis sırıttı. Et kafalı orklar karşısında bu duruma düşeceğimi hiç düşünmemiştim. İçkisinden bir yudum daha aldı ve ayağa kalkarak etrafını saran bariyerin kenarından konuşmasına devam etti. Bu koruma kalkanına epey para ödedim ve beni bunu kullanmak zorunda bıraktınız. Ayağıma kapanıp yalvarsanız dahi sizi affetmeyeceğim. İlk şaşkınlığı atlatan orklar dört adım uzunluğa ve yine aynı boyutta genişliğe sahip olan alana saldırdılar. Sonuç şok ediciydi. Vuruşları yapıda dalgalanmaya bile neden olamıyordu. Daha da kötüsü, uğraşları karşısında kel adam kahkahalarla gülmeye başlamıştı. Sizi barbarlar, haddinizi bilin. Paralı askerlerin teknolojisiyle başa çıkmak sizin ne haddinize? Saldırılarının sonuçsuz kalmasının üzerine bir de uğradıkları aşağılanmalar çekiç dövenin sabrının taşmasına neden olacaktı. Dev çekicini kavradığı gibi savurdu. Herkes yüreği ağzında bu vuruşun sonucunu bekliyordu. Bağırınca bir şeyin değişeceğini mi sandın man kafalı? Biraz daha eğlenebilirsiniz. Gönderdiğim mesajlar yerine ulaşınca hepinizle tek tek ilgileneceğim. Genç komutanın vuruşu sonrası değişen bir şey yoktu. Bariyer değil kırılmak, esnememişti bile. Bu dünyada kaçacağınız bir yer yok artık. Boz Sırtlan organizasyonu pençelerini sizin için biliyor. Paralı asker dünyasında birlikler tek başlarına varlık gösteremeyeceklerini biliyorlardı. Yok olmamak adına birleşerek çeşitli organizasyonlar kurmaya başladılar. Müşterilerle anlaşıp içlerindeki en uygun birliği göreve sevk ediyorlardı. Boz Sırtlanlar da bunlardan sadece biriydi. Çaresiz kalan kaptan ulaşabileceği bütün müttefiklerine mekanik posta güvercinleri yollamıştı. Bulundukları yere en yakındaki dostları yardıma koşacaktı. Kendisi ölmediği müddetçe organizasyondaki konumu sayesinde yeni askerler bulabilirdi.
Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sabret biraz daha sana ben göstereceğim yolladığın kuşlarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi zamanların sana ben öptüreceğim bu orkun totolarını.
Bu kasvetli anlarda içeri giren Nafız'ın neşesi hayli yerindeydi. Bölüm sonu.
And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back down. Don't even wanna check.